Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Awox Rapid 700 wattlık tost makinesi, mini tost makinesinin iç yapısını sizlere göstermek istiyorum dostlar. Yeni almış olduğumuz ürünün içini açtık ve sizleri dostlarımla paylaşacağım adım adım. İçinde kullanılan malzeme, yapısı, kalitesi nedir hep birlikte görmüş olacağız. Bu arada dostlar fikir görüşleriniz varsa mutlaka yazın. Unutmayın sizden sonra izleyecek arkadaşlara da yol göstermesi açısından. Çünkü buradaki amacımız bilgiyi paylaşmak. Bilgi paylaşıldıkça değerli olur arkadaşlar. Sizler de fikir ve görüşlerinizi yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından. Dostlar ürünümüzün plakaları 2 adet alüminyum plakadan oluşmakta ve aynı zamanda alüminyum plakanın içerisine şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar bakır borunun içerisine yerleştirilmiş rezistans söz konusu arkadaşlar. Kapalı devre bir rezistans görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yakın göstermeye çalışıyorum sizlere. 115 volt 375 watt denilmiş arkadaşlar. Yani 115 voltla çalışan bir rezistans kullanılmış. 300 tekrardan bakalım 375 watt 700 wattlık denilmekte. 600 700'ün üzerine çıkıyor aslında. Ama 700 watt olarak satılıyor arkadaşlar. Şimdi ısıtma performansı gerçekten çok yüksek ve çok harika diyebilirim. Harika bir şekilde şuradaki yani 30 saniyenin altında bir sürede şuradaki plakanın ısısına dokunulmayacak derecede ısıtabiliyor arkadaşlar. Tabii ki bunu da şurada görmüş olduğunuz bakır boru içerisinde saklanmış 375 wattlık rezistansımız sayesinde. Yalnız üründe arkadaşlar ısıyı kontrol edebilen şurada görmüş olduğunuz bir termostatımız var. Otomatik termostat arkadaşlar. Üstündeki ısı derecesine ulaşmayana kadar ısı derecesi var mı? Şöyle bir bakıyorum yakından, görebilir miyiz acaba? Yok galiba. Ön yüzünde var diye düşünüyorum. Burada göremedim. Üstündeki ısı derecesi örnek olarak 200 dereceye programlıysa bu, yani atma özelliği varsa 200 dereceye kadar atmaz. Atmadığı zaman ne oluyor? Genellikle kullanıcıların şikayet ettiği durum ürün yandı, ürün eridi, şuradaki plastik aksamı eridi denilmekte. Çünkü haklı olarak erimesinin, yanmasının sebebi içinde kullanılan plaka gerçekten ısıyı eşit bir şekilde ve hızlı bir şekilde yaymakta. Alüminyum plakanın içerisinde şurada görmüş olduğunuz gibi rezistansımız tam da ortasına yerleştirilmiş ve bu arkadaşlar bu arada garip olan Mıknatıs tutuyor. Ben bakır plaka olarak biliyordum. Şurası alüminyum. Ama şurada metal var arkadaşlar. Yoğun bir metal var. Ve mıknatıs olarak çalışıyor. Oysa ki bakır olarak düşünüyordum. Demek ki bakır değilmiş. Bakır alaşımı karıştırılmış herhalde arkadaşlar. Neyse, konumuza dönecek olursak arkadaşlar. Rezistansın konumu, rezistansın alüminyum plakayı sabitlemesi, içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkıştırılmış. Yani tam olarak sıkıştırmasa da sıkıştırılmış arkadaşlar. Güzel bir ısı yaymakta. Ama şuradaki otomatik termostatımız da aşırı ısınması, yani normalde bir tost ısıtılarak tost yani yapılır. Ama bu plastiğin hangi derecede eridiğini algılayamadığı için maalesef plastiğin erimesi, tüketicilerin şikayet etmesi bundan kaynaklı. Oysa bunun yerine kontrollü bir termostat veyahut da şuraya havalandırma gözenekleri konusunda veyahut da farklı bir sistem yapılsaydı gerçekten ürünün plakasını ben beğendim arkadaşlar. Üzerinde kullanılan teknoloji, şu ısıtıcı ve az enerji tüketmesi güzel. Burada görmüş olduğunuz iki adet lambamız var arkadaşlar. Birazdan alt kısmını da sizlere göstereceğim. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar, ısıtıcımızın yani rezistansımızın bir adet şuradaki bizim termostata birleşmekte ve aynı zamanda lambamıza gitmekte arkadaşlar. Diğer adımı gördüğünüz gibi iki lambamızın aynı kablosu buradaki termostatımıza bağlı ve termostatımıza mavi kablomuz herhalde fişten geliyor arkadaşlar. Şuradaki fişimizden geliyor. Mavi kablomuz termostat üzerinden geçiyor ve rezistansı çalıştırıyor. Tabii ki bu termostat ne zaman devreden çıkıyor? Buradaki ısı değeri yani 200 dereceye ayarlıysa 200 derece, yani bunu siz ayarlayamıyorsunuz. Fabrika çıkışta ayarlı oluyor arkadaşlar bunlar. 200 derece algıladığı zaman stop edecek. Bu plakalara enerji vermeyecek. 200 derecenin altına düştüğü zaman bu termostat buradaki plakalara yine ısı verecek arkadaşlar. Bu arada yoğun bir mıknatıs var. Şurada görmüş olduğunuz rezistansın içerisinde. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Yine arkadaşlar cam elyaftan yapılmış iplikler kullanmış arkadaşlar. Elektrik çarpmalarına karşı. Burada şöyle gösterecek olursam topraklama hattımız söz konusu. O da düşünülmüş. Topraklama hattı olmazsa olmaz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz yine cam elyaf ve yayın içerisinde kablomuz üst plakaya taşınmış. Şu an üst plakayı sizlere gösteriyorum dostlar. Birazdan alt plakayı göstereceğim sizleri dostlarıma. Alt plakaya geçmeden önce arkadaşlar şuradan alt kısmındaki elektrik bağlantısını göstermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz yeşil sarı hattımız topraklama hattımız arkadaşlar. Mutlaka bu ürünü topraklama hatta kullanın. Çünkü gerçekten riskli bir ürün. Küçük olduğu kadar riskli de bir ürün. Mavi hattımız ve kahverengi hattımız arkadaşlar. Bunlar da artı eksimiz. 3 kablolu bir adet ısı kontrol direnci kullanmış diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu direnç de bu alt plakanın ısısını kontrol ediyor. Ama maalesef genelde kullanıcılar, yani yorum ve görsellere baktığım zaman alt plakanın havalandırması olmasına rağmen alt plakanın genelde rezistansın olduğu bölüm arkadaşlar. Şuradaki rezistans yuvarlaklığın olduğu bölüm genelde şuraları eridiği görsellerde görülmekteydi. Bu da büyük ihtimalle şuradan baktığım zaman çok fazla sıkıştırılmamış. Buradaki ısı algılayıcı direncimiz arkadaşlar, bir tane direnç olduğunu düşünüyorum. Dirence benzer, belki direnç değil. Bu konuda fikir sahibi olan arkadaşlar yorumlarda görüşlerini yazaraktan en azından hatam eksikliğim varsa düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yorumlar hepinize açık. Buradaki amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak. Burada ben gördüklerimi, izlediklerimi sizinle paylaşıyorum. Sizler de üstüne ekleyerekten sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstereceksiniz. Yine alt rezistansımızı şöyle yakından gösteriyorum arkadaşlar. 375 watt. Evet, 375 watt okuyorum ben arkadaşlar. 115 volt. Yani burada büyük ihtimalle 115 volt baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi tekrar kırmızı hattımız, dikkat ederseniz arkadaşlar artımız direncimiz üzerinden, ısı direncimiz üzerinden geçiyor ve bizim şurada görmüş olduğunuz rezistansımızdan dolaşıyor ve rezistansımızın arkadaşlar şuradaki kablomuz beyaz kablo olarak arkadaşlar, dikkat ederseniz beyaz kablo olarak üst plakamıza geçiş yapıyor. Şöyle gösterecek olursam beyaz kablomuzu takip ettiğimiz arkadaşlar üst plakamıza geçiş yapıyor ve buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada dolaşıyor ve tekrardan bizim mavi kablo ile birleşiyor. Yani aslında arkadaşlar 115, 115, 220 volt elde edilmeye çalışılmış. Yani aslında artımız örnek olarak buradan geçiyor. Aşağı kısma, daha doğrusu artımız arkadaşlar şuradan gösterecek olursam mavi kablo olarak termostattan geçiyor. Rezistansımızın üstünden şuradaki beyaz kabloyla alt plakaya iniyor. Alt plakanın diğer ucunda 220 voltla birleşiyor. 115 artı 115, 2 adet plakamız 220 volt, yani 230 volt elde edilmiş ve 750 watt harcamakta. Daha doğrusu 750 watt değil arkadaşlar. Şuradan tekrar göstereceksem 375 wattlık bir ısı elde edilmiş. Yani bu rezistansların sadece bir tanesini 220 volt verseniz rezistans patlar arkadaşlar. 115 voltta çalışan 2 adet rezistans bir araya geldiği zaman 220 voltla çalışabilen rezistanslar kullanmış. İç yapısı güzel. Tek hata arkadaşlar, şurada ısı kontrolleri konusunda biraz manuel bir termostat takılsaydı bence daha mantıklı olurdu. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, plastiğin dar alanda hızlı bir şekilde eriyebilmesi, plakaların aşırı ısınması, yani plakalarda gerçekten bir dakikalık bile elektriğe taksanız plakalara dokunulmayacak derecede yüksek ısılara çıkmakta ve tabii ki üzerinde akıllı bir manuel, daha doğrusu bir termostat olmadığı için, otomatik bir termostat olmasından dolayı arkadaşlar maalesef ürün güzel olduğu halde kötü izlenim bırakıyor kullanıcılarda. Keşke bunun yerine biraz daha çaba gösterilseydi ve elektrik açma kapama tuşu aynı zamanda manuel bir termostat kullansaydı. Buna rağmen, yani bu da olsaydı yine manuel bir termostat da kullanılsaydı daha iyi olacaktı. En azından izleyiciler, daha doğrusu tüketiciler, pardon arkadaşlar, tüketiciler daha uzun ömürlü kullanabilecekti ve kötü yorumlar yapmayacaklardı. Ürün iç yapısı, kalitesi gerçekten tatmin etti beni. Güzel bir kaliteli, güzel bir ürün yapılmış. Tek kötü yönü, yani elektronik aksamı için herhangi bir problem yok. Tek kötü yanı kullanan plastiğin havalandırma söz konusu ve manuel bir termostatla kontrol edilememesi, bu kötü olmuş üründe ve aşırı ısılardan dolayı haliyle ürün eriyor. Tüketiciler de en nefret ettiği şey ürünü alıp 2 günde çöpe atmak. Bu da tabii ki hiçbir tüketici istemez. Ürün ne kadar profesyonelce yapılmış olursa olsun maalesef ürün çöpe gittiği zaman marka orada kötü izlenim yaşıyor. Yani tüketici gözünde. Bunun olmaması için keşke üreticilerimiz biraz daha hassasiyet davranıp, yani sadece bir manuel termostat bununla güçlendirilseydi, açma kapama tuşu da eklenebilirdi. En azından ürünün 2 günde alan kişi, kullanıcılar hemen anında plastiği eridi. Şu havalandırma konusunda da biraz daha özen verilseydi tüketici için kötü izlenim olmazdı. Ürün gerçekten ömürlük olurdu. Yani ürünün rezistansı olsun, elektrik aksamı olsun gerçekten 10 numara diyebilirim. Ama plastik için ancak kullandıkça sizlere paylaşacağım. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Fikir görüşlerinizi yazın, unutmayın. Bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, sevgiyle kalın dostlar.